Şimdi Kartal'da emekçilerin tarihinde izler bırakmış. on beş on altı Haziran işçi direnişinde bu caddelerde Türkiye sermaye sınıfına tokat atmış. Haziran direnişinde mahalleleri inletmiş bu semtte üzerimize düşeni yapacağız. Açıkça ilan ediyoruz. Vakıf adı altında Kartal'ı saran ve isim de verelim, İsmail Ağacılara, Menzilcilere, Ensarcılara, İlim Yaymacılara, İskender Paşacılara hodri meydan diyeceğiz. Kartal'ın rantla, talanla anılmasına izin vermeyeceğiz. Şiddete, sömürüye maruz kalan kadınlarla dayanışmayı büyüteceğiz. Çevre ve doğa talanına karşı mahallelerimizi koruyacağız. Emeğin ve aydınlanmanın Kartalı için görev başındayız.
Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'ni bugün anlayamadığımız bir biçimde bu cinnet halinin nasıl bir coğrafyada yaşıyoruz, nasıl bir ülkede yaşıyoruz, nasıl bir yerde yaşıyoruz diye kimin ne öfkeleneceğini bilmediği yerde bizim doğru yerlere öfkelenebilmemiz için, yani birlikte siyaset yapabilmemiz için, siyaseti gerçek anlamda millet olmak, sınıf olmak, halk olmak için yapabilmemiz için bir adres olarak görüyorum. Ben bu cehennemden çıkış için bir kurtuluş yolu olarak görüyorum. O yüzden siz şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bu ülkede gerçekten de bir şey değişecekse, bir şey yapılacaksa bizimle yapılacak diyeceksiniz.
Biz Kartal'da, kentimizde, ülkemizde Cumhuriyet'ten yana olan, aydınlanmadan, laiklikten yana olan, emekten yana olan herkesi bu meclise davet ediyoruz. Bu kapıdan çıkıp gittiğinizde bize anlatın, kendinize anlatın, komisyonlarınızda yer alın, yan yana yürümeye hazırız. Görüşmek dileğiyle.